Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Jujutsu başarım görevi nasıl tamamlanır bundan bahsedip bunu göstermek istiyorum. Bugün 2. ayın 15'i gece 5'i 12 geçe çekiyorum. Ben bu videoyu oyun değişiklik yapma hakkında gizli tutar. Öncelikle başarım görevimizi bir göz atalım. Tamamlamadığıma dair de kanıtını da göstereyim. Başarımların genel kısmına bakın. 29 gün sonra siliniyormuş bu başarım görevi. Jujutsu modunun açık olduğu süre içinde aşağıdaki görevleri tamamla. Ödül 20 başarım puanı ve 50 AG. Bizden ne istiyormuş? Lanet ceset el bombasını bir defa kullan. Bir lanetli öğe sandığı aç diyor. Harita belirtmemiş. Livik ya da Erangel haritası tamamlanabilir. Zaten mod Livik ve Erangel haritasında geldi. Bu arada bazı başarım görevlerinde bazı arkadaşlarımız tekli, eşli, takımlı fark ediyor mu diye sormuştu. Fark etmiyor. Şu an bu başarım görevini tekli, eşli, takımlı olarak tamamlayabilirsiniz. İsterseniz de birinci şahıs, üçüncü şahıs olarak da değiştirebilirsiniz. Eksi yemek istemiyorsanız. Ben üçüncü şahıs tek kişilik gireceğim maça. Şimdi geçiş yapalım. Bu arada gayet güzel gözüküyor haritadaki tema resmi. Jujutsu'nun tema resmi bu şekilde. Jujutsu savaş eğitimi tamamlamak ve diğerlerine olabildiğince yardım edebilmek için mühürlü sandıkları topla diyor. Lobi bekleme alanında böyle bir karakter koyulmuş. Konuşabilirsiniz. Konuşunca sadece el sallıyor. Bir uçak fragmanı yok örümcek adam gibi. Şu an Shooting Range kısmında şöyle kendim işaretleyeyim. Lanet sandıktan bulduk. Böyle bir ses çıkıyor. Aç diyorum. Şu an sandık aç görevimiz tamamlandı. Sandık açılınca efekti gidiyor. Ve 10. Sukuna parmağını da aldık. Bunlar saygılı hatıraları başarım görevi için geçerli. Başarım görevi denilemez ama Matrix hücresi diye bir saygılı hatıraları görevleri vardı. Tıpkı ona benzer bir görev geldi. Onu da nasıl yapıldığını gün içerisinde kanala atacağım. Göz atabilirsiniz. Bu arada o lanetli el bombasından çıkan yaratıklarda fırlatıldığında haritalarda gözüküyor sanırım. Prison da vardı, kayboldu. Query de var şimdi.
Şimdi Prison kısmındayım. Bu arada ceset el bombaları kullanıldığında yaratıkların yerleri gösteriliyor. Şu an ben Prison'dayım. Böyle küçük kulübeler var. Kulübelerde bulunuyor. Lanet ceset el bombasını aldım. Bu arada Prison haritasında, yani Prison kısmında da var o lanetli sandık. Onun da yerini göstereyim. En tepeye çıkın. Şu çatıya. Şuraya. Bu arada sandığın kendi sesi var. Bakın bu şekilde. Aç diyorum. Sukuna parmağı verecek. Bu da birinci Sukuna parmağıymış. Lanet ceset el bombası. İndiği yere bir lanetli cesedi çağırır. Bir premium ödül kazanmak için lanetli cesedi öldür. Şimdi çatıda mı savaşsak? Atayım. Tırsmıyor değilim. Şöyle uzaklaşayım. Öldürelim. Ödül almak için. Lan içeri girebiliyor musun sen? La bu içeri girebiliyormuş. Aa. Ya atletik hareketler yapabiliyormuş. Lan niye yatıyorsun? Kaç. Öldürdük. Bakalım. Vallahi bayağı güzel ödüller verdi ama ben kendimi öldürüp çıkacağım. Görevimizin tamamlandığını göstereceğim. Direkt çıktım. Bu görevi direkt Prison'a da tamamlayabilirsiniz. İşte çatıdan sandığı açıp o küçük yerlerden de bombayı bulabilirsiniz. Başarımlar. Jujutsu Kaisen modunun açık olduğu süre içinde aşağıdaki görevleri tamamla. 50 AG ve 20 başarım puanı verdi. Jujutsu Kaisen başarımını tamamladın diyor. Ya okumamı linçlemenize gerek yok. Sizin için önemli olan bilgi. Lanetli ceset el bombasına neye benzediğini gördünüz. Bombayı attık ve yaratığı da öldürdük. Bu arada yaratığın ölümü bana biraz kolay geldi. Yani tek başınıza indirebiliyorsunuz. Lanetli öğe sandığını Shooting Range kısmında da gösterdim. Prison kısmında da gösterdim. Görevi bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Gün içerisinde Cycle hatıraları başarım görevi nasıl tamamlanır bunu da göstereyim. Aslında başarım görevi değil, değişik bir etkinlik ama şöyle göstereyim.
Umarım şu uyarıcı paket görevi gibi saçma sapan bug'ları yoktur. Sukuna parmağı topluyoruz sandıklardan. Bu şekilde. Ünvan ise C2S4 Jujutsu Büyücüsü Rüyası. Gün içerisinde o da kanalda olacak. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz. Bakalım saat kaç tamamlamışız görevi. 5'i 55 geçe tamamlamışız artık görevi. Ben artık diğer görevleri çekeyim. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın.